Paranızı ne için biriktirdiyseniz paranız oraya gider. Nasıl yani? Diyecek olursanız şunu söyleyeyim. Paranızı kötü gün parası diye biriktiriyorsanız bunu o şekilde kodlamış olursunuz. Paranız size kötü günde yar olur. Paranızı kefen parası diye biriktiriyorsanız paranız size kefen parası olarak geri döner. Aslında buna bir nevi dua yerine geçiyor da diyebiliriz. Yani siz bu parayı kötü gün için saklayayım dediğinizde Allah'ım bana kötü gün ver ki bu parayı o kötü günde kullanayım demiş oluyorsunuz. O yüzden kesinlikle para biriktiriyorsak, yatırım yapıyorsak veya herhangi bir şekilde paramızı kullanma düşüncemiz varsa hep olumlu ve güzel şeyler için niyet edelim. Ve o şekilde ne yapıyorsak onu devam ettirelim. Her işin başı öncelikle niyetle başlar, hayalle başlar. Hayaliniz neyse, niyetiniz neyse ameliniz, fiiliniz ona göre şekillenir. Ve Allah sizin bu fiilinizi dua olarak kabul edip size onu o şekilde nasip eder. Velhasıl güzel şeyleri düşünürsen karşına hep güzel şeyler çıkar. Kötü şeyleri düşünürsen karşına hep kötü şeyler çıkar.